Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Eşeye bağlı kalıtım ya da X'e bağlı kalıtım ya da Y'ye bağlı kalıtımla ilgili soru çözümlerine hazır mısınız? Hazır değilseniz çıkabilirsiniz. Hazır olanlarla devam edelim. İlk sorumuz renk körlüğü sorusu. Aşağıdaki soy ağacında içi taralı bireyler renk körüdür. Peki bir yazalım o zaman. Şu XX renk körü olduğuna göre çekinik bir gen olduğu için homozigot yapmamız gerekiyor. Küçük r küçük r. Şu erkek sadece X üzerine gösterebiliriz. Renk körü olduğuna göre böyle. Peki 3'e bakalım ya da şuradan bir devam edelim. XY renk körü olmadığına göre büyük R. Şuraya bakıyoruz. Renk körü olduğuna göre şöyle. Şu arkadaş XY dedim. Renk körü değil, büyük R yaptım. XX dedim 2 için renk körü olduğu için 2 tane küçük R. XY dedim renk körü. Şuraya bakıyorum XY renk körü. XX renk körü olmadığı için bir tane büyük R var. Yanı için bir şey diyemem. Şimdi bakalım ipuçlarından faydalanarak gidersek bir sıkıntı çıkar mı? Evet, şuradan başlayalım. Şimdi Y'yi kimden aldı bu çocukcağız? Babadan aldı şuradan. O zaman şunu anneden almış. X üzeri küçük R anne ise küçük R, o zaman şuna küçük R diyelim gitsin. Şuraya bakıyorum. Hem anneden hem babadan küçük R almış. Babada mevcut, annede az evvel yaptık zaten, bu da tamam. Geldim buraya. Y babadan aldı. X büyük R annede var mı? Var. O zaman bunda da sıkıntı yok. Şuraya geldim. Bunun içine söyleyebilirim. Anneden de babadan da küçük R almış. No problem diyoruz. Peki şimdi aşağılara bakıyoruz. 4 numara için bir devam edelim. Y'yi babadan almış. O zaman anneden ne almış? Şunu almış. Annede var mı X küçük R? Var. Yani yine bir sıkıntımız yok ama gel gelelim şuraya. X küçük R'yi nereden almış? Anneden. Diğer küçük R'yi kimden alacak? Babadan. Babada var mı böyle bir şey? Yok. Bu nedir o zaman? Şu 5 numaranın kafası karışmış. Ya radyasyona maruz kalmış ya da başka bir şey olmuş. Dolayısıyla mutanttır bu diyoruz. 5 numarayı aldık. Doğru cevap dedik. İkinci sorumuz, annesi renk körü diyor ama kendisi sağlıklı bir dişi diyor. Önce kendisini bir yapalım. Şöyle X, X dedik. Sağlıklı olduğuna göre bir tane büyük R'si var. Yanı için bir şey söyleyemem. Bunun annesinden bahsetmiş. Annesini yaptık. Neydi annesi? Renk körü. Annesinin renk körü olabilmesi için ikisinin de küçük R olması gerekiyor. Peki devam ediyorum. Bir erkeğin, ne erkeği? Erkek nereden çıktı? Sağlıklı olan dişi bir bireyle renk körü bir erkeğin. Bu vatandaş evleniyormuş. Erkeği hemen yanına yapalım. Neymiş erkek? Renk körüymüş. Dolayısıyla bu da böyle.
Böyle bir evlilikten doğacak çocukların renk körü olma ihtimali şurayı soruyor bize. Şimdi öncelikle şu kızımızın diğer X genotipi nedir bunu bulmamız gerekiyor. Babası neyse ne. Anneden muhakkak bir tane şundan alması gerekmiyor mu? Dolayısıyla X üzeri küçük r yazarım ve bulurum. Şimdi anne şu, baba da şu. Hadi bunların çocukları nasıl olabilir? Bunu bulalım. Birinci çocuk ihtimali şununla şunu yapalım. X büyük R, şu neydi? Küçük r. İkinci ihtimal şununla şunu yapabiliriz. X büyük R, Y. Bu bir oğlan oldu. Şimdi üçüncü ihtimaldeyiz. Bununla bunu yapalım. X, X, şurası küçük r bulmuştuk. Küçük r, küçük r. Son ihtimal X, Y, küçük r diyoruz. Peki bize hangileri hasta olabilir diye sormuştu. Şu taşıyıcı, hasta değil. Şuna bakıyorum, bu sağlıklı zaten. İşte bu hasta, kız hasta. Şu da erkek ve hasta. Dolayısıyla doğacak çocukların %50'si hasta olur veya 1/2'si hasta olur. Sıradaki sorumuza bakıyoruz. Eşey kromozomları üzerinde bulunan ve çekinik durumda hastalık oluşumuna sebep olan bazı genler aşağıdaki şekilde harflerle gösterilmiştir. Bakıyoruz. Şu X kromozomu, şu Y kromozomu, X'in Y ile homolog olmayan bölgesi A geni, B geni, C geni. Şu da Y'nin X ile homolog olmayan bölgesi, yani sadece Y'de olan genler. Şunlar da sadece X'te olan genler. Şu yeşil olan kısım, yani D dediğimiz kısım ise homolog olan kısım. Yani hem X'te hem Y'de olabilecek genler. Sorumu okuyorum. Bu hastalıklardan hangilerinin erkeklerde ve kadınlarda görülme ihtimali eşittir? Hangi genler hem erkekte hem dişide eşit olarak bulunuyorsa bunların etkilemesi de eşit olacaktır. Dolayısıyla D'den bahsediyorum. X'te ve Y'de ortak olarak bulunan şu homolog kısımdaki genler erkek demeyecek, kadın demeyecek, eşit bir şekilde etkileyecek. Ama şuraya bakın, mesela şu olsun, sadece Y'de bulunanlar sadece Y'ye geçecek, yani sadece erkeğe geçecek. Dolayısıyla kadını hiç etkilemeyecek. Veya sadece X'te olanlar, şimdi bunun tersini söyleyemiyorum, sadece kadınlarda görülür diyemem ama yine etkileyecek. Neden diyemiyorum? Çünkü bir erkeğin erkek olabilmesi için X'e ihtiyacı var. Yani annesinde varsa şu hastalık genlerinden birisi oğlana geçer. Ama bir kadının kadın olabilmesi için iki tane X'e ihtiyacı var. Dolayısıyla bu geçer mi geçmez mi bilemeyiz. İsterseniz daha anlaşılır bir şekilde anlatayım. Mesela renk körlülüğünden bahsedelim. Renk körü bildiğiniz gibi şurada taşınan bir hastalık.
Kadınlar için 3 şekilde olabilir. Mesela büyük R büyük R olabilir, büyük R küçük R olabilir, küçük R küçük R olabilir. Hasta olan hangisi mesela? Sadece bu. Kız çocuklarında görülme ihtimali dolayısıyla 1/3'tür renk körlülüğün. Peki erkeklerde? Erkeklerde iki ihtimal vardır. Ya büyük R olur ki Y'ye dokunamayız, Y'de yok bu özellik. Ya da küçük R olur. Şu hastadır, şu da sağlıklıdır. Hasta olma ihtimali erkeklerde 1/2'dir. Bakın oran aynı mı? Değil. Dolayısıyla ne buradakiler ne de sadece Y'de olanlar eşit dağılma imkanı vermeyecektir. Sadece D eşit dağılma imkanı verecektir. Dolayısıyla Adana diyoruz. Sıradaki sorumuz, aşağıda verilen çiftlerde hemofili hastası bireyler taralı olarak gösterilmiştir. Şu ve şu. Verilen çiftlerden hangilerinin normal şartlarda doğacak kız çocuklarının hemofili hastası olma ihtimali vardır? Burada ipucu da vermiş. Aslında bilmeniz gereken de bir şey. Hemofili aleli X kromozomunda taşınır ve resesiftir demiş. Şimdi biz şunları açık açık bir yazalım mı? Anne hemofili hastası olduğuna göre şöyle değil midir? Baba sağlıklı olduğuna göre şöyle değil midir? Önce bunların çocuk ihtimallerine bir bakalım. Birinci çocuk kız oldu diyelim, küçük h büyük H. İkincisi erkek olabilir. Şuraya küçük h dedim. Üçüncüsü X X küçük h büyük H. Sonuncusu X küçük h Y. Şimdi bize kız çocuklarından bahsediyor. Yani erkeklere hiç bakmasak da olur. Kızlar dediğimiz hangisi? Şu ve şu. Şu taşıyıcı, şu ise nedir? Yine taşıyıcı. Dolayısıyla hasta olma ihtimali var mı kızın? Yok. Bunun hasta olma ihtimali yok diyoruz. İkincisine geçelim. İkinci çifte bakıyorum. Dişi gördüğümüz gibi sağlıklı. Sağlıklıysa eğer şu şöyle ama diğer için bir şey söyleyemem. Peki erkek nasılmış? Ay, kutu çiziyorum. X, Y yapacağız. Dolayısıyla hasta olduğu için de şöyle göstereceğiz. Şimdi bize hasta olma ihtimalini soruyor ya, hani var mı yok mu diye. Ben o ihtimali düşünerek şurası küçük h'de hastalıklı da olabilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla kız çocuklarını sormuş. Şununla şunu birleştirsek ne olur? X, X, büyük H, küçük H. Bu sağlıklı oldu ama bakın şununla şunu birleştirirsem X, X, küçük H, küçük H. İşte bu kız çocuğu hasta olur ihtimal vardır. Erkekleri yapmıyorum çünkü sadece kızları sormuş. Şunu bir tikliyorum hemen. Üçüncü çiftimizdeyiz. Bunun için ne diyeceğiz? X, X sağlıklı olduğu için bir tane büyük H koydum.
Adam için ne yapacağım? Şöyle X, Y diyeceğim. Sağlıklı olduğu için büyük H diyeceğim. Şimdi bu küçük H de olabilir, büyük H de olabilir. Hadi biz o ihtimali düşünerek yine de küçük H yapalım. Yani hastalıklıymış gibi gösterelim. Şimdi bunlardan doğacak çocuğun hasta olma ihtimali yoktur. Çünkü anne en kötü ihtimalle şu hastalıklı genini verir. X küçük H, ama babanın verebilecek kötü bir geni yoktur. Mutlaka şunu verecektir. Bundan bir tane bile olsa zaten bu kız çocuğu sağlıklı yapacaktır, dominant olduğu için. Dolayısıyla bu çiftin hastalıklı bir kız çocuğu olma ihtimali yoktur diyoruz. Sadece 2'ye aldık. Bursa doğru cevap. İnsanlarda kalıtsal özelliklerin ortaya çıkmasını sağlayan genler şu üç şekilde taşınabilir. Buna göre yukarıda özellikleri belirtilen genlerle ortaya çıkan karakterlerden hangileri dişi ve erkek bireylerde eşit oranda ortaya çıkar? Bir kere dişide ve erkekte eşit oranda ortaya çıkabilmesi için aynı oranda hem dişide hem erkekte homolog olarak, tam homolog olarak bulunması gerekiyor. Bildiğimiz gibi 2n eşittir 46 idi. Daha açık yazalım. Diyelim ki erkek 44 artı XY. Şunlar otozom demiştik. Otozomlar hem kadında hem erkekte eşittir ve tam homologtur. Dolayısıyla otozomal çekinik demiş. Otozomal baskın da olabilirdi. Bu her ikisinde de bulunduğu için kadın ve erkekte görülme oranını değiştirmez. Peki eşit oran dediği için tikliyorum. X ve Y kromozomlarının homolog bölgesinde çekinik demiş. Yani X için şöyle diyelim, Y için de şöyle diyelim. Homolog olan kısım şurasıydı. Her ikisinde de ortak olarak bulunduğu için yine otozomal kromozomlarda olduğu gibi bunlarda da eşit oranda bulunur kadınlarda ve erkeklerde diyebiliriz. Ama 3'e bakın. X'e bağlı baskın demiş. Yani sadece X'le taşınan demiş. Dolayısıyla sadece burada bulunuyorsa bu kadın ve erkeklerde görülme şansını tabii ki etkiler. Bu eşit oranı sorduğu için bunu kabul etmiyoruz. 1 ve 2 Denizli diyoruz. İnsanlarda X kromozomu üzerindeki baskın bir genle kalıtılan bir özellikle ilgili. Aklınıza ne geliyor? Benim aklıma direkt bozuk dentin hastalığı geliyor. Şimdi şunu erkek çocukları için söyleseydi anlardım. Mesela bir erkek çocuğu diyelim. Bozuk dentin şurada diyelim. Ondan sonra şunu babadan almıştır kesin. Şunu da anneden almıştır. Bak çocuğa aktaran kim? Anne. Sorumlu anne derdim ama gel gelelim. Burada erkek çocuk dememiş ki. Ne demiş? Yavru demiş sadece. Hadi bir kız çocuk çizelim. Şöyle olsun. Şu X de şöyle olsun. Yani bir tanesini babadan, bir tanesini anneden almayacak mı? Baba çocuğuna göndermedi mi bu hastalık genini? Demek ki olabiliyormuş. Dolayısıyla bunu çizdim gittim.
İkincideyiz. Bu özelliği gösteren dişi bireyler iki farklı genotipe sahip olabilir demiş. Dişi birey şöyle şöyle. Bozuk dentinse eğer bu şöyle olabilir. İkisinde de yani 2x'te de hastalık geni olabilir veya bir tanesinde hastalık geni olur, diğeri sağlamdır ama baskın olduğu için dışarıdan yine hasta gözükür. Dolayısıyla iki farklı genotip olabiliyormuş. Buna doğru dedik. Bu özelliğe sahip bir dişi bireyin, şöyle yaptım. Bozuk tentinmiş. Diğer için bir şey söylemiyorum şimdilik. Çekinik özelliği gösteren bir çocuğunun olma olasılığı yoktur. Burada çekinik dediği sağlıklı yani. Şimdi şu anne bunun bir çocuğu olacakmış ve bu çocuğun çekinik özelliği gösterebilmesinden bahsediyor. Şimdi bu çocuğuna mutlaka bir tane X vermeyecek mi? Şu çekinik diyelim. Hani çekinik olmayabilir ama ben o ihtimali değerlendirmek istiyorum. Dolayısıyla çocuğuna böyle verdi diyelim. Bir de bunun babası vardı. Babasından da Y aldı diyelim. Dolayısıyla çekinik özelliği gösteriyor mu, göstermiyor mu? Gösteriyor tabii ki. Veya bunu bir kız çocuk olarak düşünelim. Diyelim ki bunun kızı oldu. Kız içinde XX dedim. Bundan mesela annesinden küçük B'yi alsın. Babası da diyelim ki küçük B. Babası da şöyle verdi. Ne oldu? Çekinik özelliği gösterdi mi, göstermedi mi? Gösterdi ama ne demiş? Çekinik özelliği gösteren bir çocuğunun olma olasılığı yoktur demiş. Hadi oradan diyoruz. Dolayısıyla yalnız 2 diyoruz. Sadece erkeklerde görülen bir hastalıkla ilgili ne demek istiyor gençler? Y üzerinde, Y'nin homoloğu olmayan kısımda bulunan bir hastalıktan ne olabilir? Balık pulluluk olabilir, yapışık parmaklılık olabilir veya kulak kılılı olabilir. Hadi kulak kılılı diyelim biz. Buna göre şu ifadelerden hangileri doğrudur? X kromozomunun homolog olmayan kısmında baskın bir gen ile taşınır. Hayır, aksine Y kromozomunun nokta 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 devamı olması gerekiyor. Dolayısıyla bunu bir çizdim. Otozom kromozomlarda eksik baskın gen ile taşınır. Otozom kromozom dediği hani şöyleydi ya, 44 artı XY şunlar şundan taşınır diyor. Bundan taşınıyor olsaydı kızda da görülürdü, erkekte de görülürdü ama erkekte görüldüğüne göre sadece Y üzerinde taşınıyor diyoruz. Bunu da çizdik. Y kromozomunun homolog olmayan kısmında çekinik bir gen ile taşınır ifadesi doğrudur. Yalnız 3 Ceyhan. Sıradaki sorumuz, aşağıda 3 farklı ailede anne ve babanın renk körlüğü ile ilgili genotipler verilmiştir. Bu ailelerin renk körü bir çocuğa sahip olma olasılıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Evet, birinci aileden başlıyoruz.
Şuraya taşıdım. Birinci ihtimal XX küçük r büyük R taşıyıcı oldu. İkinci ihtimal XY, bu oğlumuz da hasta oldu. Şöyle altına da yazalım. Taşıyıcı. Üçüncü ihtimal XX küçük r büyük R taşıyıcı oldu. Diğer ihtimal XY küçük r hasta oldu. Dolayısıyla 2 hasta 2 taşıyıcı %50 diyoruz. 1/2. Şimdi ikinci ailedeyiz. Birinci ihtimal XX bir kızımız oldu ve taşıyıcı. İkinci ihtimal bir oğlumuz oldu ve sağlıklı. Üçüncü ihtimal bir kızımız oldu ve hasta. Son ihtimal X, Y dedim. Bu da hasta oldu ve dolayısıyla bu da 1/2 diyoruz. Üçüncü ailedeyiz. Bunun için diyeceğiz ki ilk önce kızımız oluyor ve büyük R büyük R sağlıklı. Ne güzel. İkinci ihtimal X, Y büyük R. Bu da sağlıklı. Üçüncü ihtimal bir kız ve taşıyıcı. Son ihtimal X, Y. Evet, bu ihtimale göre hasta bir oğlumuz oluyor. Dolayısıyla 1/4 orandır. Şu halde 1 eşittir 2 büyüktür 3. Ceyhan doğru cevap. Aşağıdaki soy ağacında taralı olarak verilen bireyler belirli bir özelliği fenotipinde göstermektedir. Buna göre bu özelliğin ortaya çıkmasını sağlayan gen için şu yorumlardan hangileri yapılabilir? Birinciden başlayalım şimdi. X kromozomunda baskın olarak taşınır diyor. Tek tek deneyeceğiz gençler. X, Y yapıyoruz. X'e baskın dediği için hani bozuk dentin gibi düşünebilirsiniz. Şöyle X üzerine yaptım bozuk dentin. Şu X, Y hasta olmadığı için küçük b yapıyorum. Yani burada baskın olan hasta oluyor. Peki X, X yaptım. Hasta olduğu için bir tane büyük B yeterli. Gerisi için bir şey söyleyemiyorum şimdilik. Şu X, Y hasta olmadığı için küçük b koydum. Şu hasta olduğu için bir tane büyük B yeterli. Diğer için bir şey söylemiyorum. Şu hasta olduğu için bir tane büyük B, diğerine bir şey söylemiyorum. Şu, aho bir saniye. Adamı kadın yaptık. Hemen değiştiriyorum. Tamam. Şimdi şu XY dedik. Hasta olduğu için büyük B yaptık. Şuna da kadın dedik. Kadın hasta olmadığı için şöyle iki tane küçük B yapıyorum ve sorumu çözmeye şimdi başlıyorum. Şimdi bu Y'yi kimden aldı? Babasından aldı. O zaman şunu kimden alacak? Anneden. Dolayısıyla şu anneyi bir tane küçük B koyalım.
Şuraya bakıyorum. Y'yi babadan aldı. Diğerini X üzeri büyük B'yi anneden aldı. Annede mevcut mu? Mevcut. Tamam, sıkıntı yok şimdiye kadar. Devam ediyorum. Şuradayım. Şu Y'yi babadan aldı. O zaman annede bir tane küçük B olması gerekiyor. O gani gani var. Tamam, sıkıntı yok. Şuraya bakıyorum. X büyük B'yi anneden veya babadan alacak. Bakıyorum babada var zaten. O zaman şunu anneden alacak. Ne olacağının da bir önemi yok. Küçük B'yi aldık. Peki bir sorun oldu dediğimiz bir şey oldu mu? Olmadı. Demek ki bu olabilirmiş. Hemen tikliyorum. Şimdi ikinci öncüldeyiz. Otozomal baskın olarak taşınır diyor. Şimdi X, Y demediğine göre, otozomal dediğine göre harfleri, direkt harfleri yapacağız. Yani büyük A, küçük A'lı bir şey. Baskın dediği için hastalıklı olanlarda, yani içi boyalı olanlarda büyük A mutlaka en az bir tane göstermemiz gerekiyor. Şuradan başlıyorum. Hastalığı gösterdik. Büyük A. Diğeri için şimdilik bir şey söylemiyorum. Şu hasta olmadığına göre küçük A küçük A dedim. Şuna geçtim. Bu hasta olduğuna göre bir tane büyük A'sı var dedim. Şu diğeri için bir şey söylemiyorum. Bu hasta olmadığına göre küçük a küçük a. Bu hasta olduğuna göre bir tane büyük A'sı var. Yanı için bir şey söylemiyorum. Hasta ve büyük A dedim. Yanı için bir şey söylemiyorum. Hasta değil, küçük a küçük a diyorum. Hadi bakalım şimdi ipuçlarından gitme vakti. Şuraya bir bakın. Birini anneden birini babadan alacak. Baba da var zaten. Peki şuraya bakalım. Bunu kimden almış? Annesinden almış olabilir. O halde babadan ne alacak? Alsa alsa küçük a alır. Peki buradan devam ediyorum. Birini anneden birini babadan aldı. Anne de var zaten. Babaya bir tane küçük a koyuyorum. Şimdi şuradayım. Büyük A'yı kimden almıştır? Baba da var, babadan almıştır. O halde anneden neyi almış? Küçük a. Oldu mu? Oldu valla. Dolayısıyla bu da olabilirmiş diyoruz. Üçüncü öncüldeyiz. Otozomal çekinik olarak taşınır diyor. Yani otozomal dediğine göre bir önceki öncül gibi harfleri kullanacağız. X'i, Y'yi karıştırmayacağız. Bu defa çekinik dediği için hasta olanlara şöyle yapacağız. Hasta olmayanlara ise bir tane büyük harf yerleştireceğiz. Peki hasta olanları yazıyorum. Şöyle, şöyle ve şöyle. Hasta olmayanlara da birer tane büyük A yerleştiriyorum. Şimdi ipuçlarından faydalanıyorum. Evet, şu küçük A'dan birini anneden almış, diğerini babadan. Babayı bulduk. Şuna bakıyorum, bu A'yı alsa alsa babadan alır. Anne de verse verse küçük A verir. Bunu da buldum. Şimdi şuradayız. Küçük A'nın bir tanesini babadan alacağı kesin. Diğerini kimden almış? Anneden almış. Bulduk. Bulmadığımız veya sorun olan herhangi bir şey oldu mu? Olmadı. O halde 3'ü de tikliyorum. Şimdi son öncüldeyim. Diyor ki 4'te X kromozomunda çekinik olarak taşınır. Yani bu defa X'li Y'li bir şeyler göstereceğiz ve X'in üzerinde eğer hastaysa renk körlüğü gibi küçük r yapacağız. Yok hasta değilse yine X'in üzerinde şöyle yapacağız. Peki şunların önce bir cinsiyetlerini belirleyelim. Bu XY, XY, XX, XY, XX, X, Y Ve XX. Peki şimdi şuradayım. Hasta olanlara ne koyacağız? Küçük r koyacağız. Bu hasta olduğuna göre homozigot olması gerekiyor. Küçük r, küçük r. Şu hasta olmadığına göre büyük R. Şu hasta olduğuna göre böyle. Bu hasta olduğuna göre böyle. Hasta olmadığına göre bir tane büyük R'si var. Ha, şunu yapmadık. Hasta olmadığına göre büyük R koyduk. Şimdi ipuçlarından gidiyoruz. Bakalım bir sorun var mı? Y'yi babasından alacağına göre şu X büyük R'yi kimden alacak? Anneden. Anneye bakıyoruz. Var mı büyük R? Yok. O zaman bu olmaz diyoruz. 4'e çizik attık. Sorumuz da bitmiş oldu. Benden soru çözümü bu kadar. Gerisi size kalmış gençler. Hoşça kalın.